Sevgilimin Sevgililer Günü kutlamak için çekilmiş bir video değil. Bu video sevgilimin ya da sevdiceğimin hatırına çekilmiş bir video da değil. Bu video yarın 14 Şubat itibariyle ellerimizi, gözlerimizi, dudaklarımızı, bedenimizi ve ruhumuzu kirletmek için çekilmiş olan bir video hiç değil. Elhamdülillah. Bu video alnı günde 5 kere sevgiliyi hatırlamak için, sevgiliyi yad etmek için, sevgiliyle buluşmak için ve gönlümüzün, ruhumuzun ve bedenimizin tek sahibi, her şeyin tek sahibi Yüce Rabbimizin sevgisi için ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevgisine layık olabilmek için çekilmiş bir video. 14 Şubat Allah'ın en güzel günlerinden belki biri. Evet, yarın yani 14 Şubat günü lütfen Batı'nın, emperyalist güçlerin veya materyalist güçlerin ceplerine bir şeyler koymak için yapmış olduğu çalışmalar neticesinde Müslümanları da, Müslüman sandıklarımızı da bu oyuna alet edilmişler için de bir gün değil. Akıllanalım, şuurlanalım ve diyelim ki ey Rabbim, emperyalist güçlerin, batılı pis güçlerin bizim ahlakımızı, imanımızı bozmak için tasarlanmış bugüne böyle diyorum çünkü bizim kesinlikle örfümüzle, adetimizle veya en önemlisi dinimizle herhangi bir yakından ilişkisi yok. Uzaktan ilişkisi yok. Lütfen yarın onlara karşı alnımız 5 kere değil 10 kere, 15 kere secdeye değsin ve diyelim ki Rabbim senin sevgine layık olan, sevgiliye layık olan, sana layık olan, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e layık olan bir sevgili say bizi. Yarın oyuna gelmeyelim. Lütfen çocuklarımızı, gelecek kuşakları bu pis oyunlarla kesinlikle alet etmeyelim. Bunun vebali sırattan geçerken belli olacak. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.